Avatar dizisi olmuş mu? İnceleme. Biliyorum korku içindesiniz bu facia tekrar yaşanmasın diye. Sizin için tüm sezonu izledim. İşte olumlu olumsuz düşünceler. Daha en başında dizinin birebir olmadığını anlıyorsunuz. Bu bence kötü bir şey değil. Hatta bayağı animasyonda açık kalan bazı sorular cevaplanmış. Bir de bazı olay ve karakterleri böyle birbirine bantlamışlar. Böylelikle de 8 bölüm kocaman bir film gibi bütün hissettiriyor. Öte yandan dizi haftalar mı sürüyor yoksa birkaç gün mü tam oturtamadım. Zuko ve Iroh açık ara dizinin en iyi tarafı. Dizi Ateş Ulusu'na animasyondakinden çok daha fazla yer vermiş. Hikayeyi böyle bölmeleri benim hoşuma gitti. Fakat Aang biraz arada kalmış. Bir iki yer dışında çocukça davrandığını görmüyoruz. Hep böyle bir sorumluluk kafasında ama pek bir eyleme de geçmiyor. Yani sanki diziyi yan karakterler taşıyor. Bu arada spoilerımsı bazı düşüncelerimi açıklamalara bıraktım. Ama bak dizi kostümden mekana, özel efektlere cillo. Netflix'in en büyük bütçeli dizisi mi bilmiyorum ama net öyleymiş gibi hissettiriyor. Sanki Zuko severler diziye daha çok puan verecek, Aang'i sevenler böyle biraz daha sert yorumlar yapacak gibi. Ama ilk defa izleyenler kesinlikle bayılacak ve animasyona başlayacaklar. Peki sizce dizi animasyon